Bugün size Göktürk'te bulunan Göktürk İş Merkezi içerisindeki Mevsim Kuru Temizleme'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Doğan Bey var. Doğan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Doğan Bey, biraz sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır sektördesiniz ve ne tür hizmetler veriyorsunuz efendim?
Ben 1970'te başladım. Hemen hemen 40 yıldan beri bu işin içerisindeyim. 35 yıldan beri Etiler'deyim. Etiler Zeytinoğlu Caddesi'ndeki iş merkezi şeyimiz var. Buradan 5 yıldan beri hizmet veriyoruz müşterilerimize. Burada da bir istek üzerine geldik biz. Hemen hemen hepimiz çalışıyoruz. Ailece çalışıyoruz. Aile şirketimiz. İki kızım, eşim, ben. Tamamen işin başında olmak şartıyla sabah 8'de başlıyoruz burada. Akşam 8'e kadar kendi işlerimizin mutlaka detaylı bir şekilde denetleyip öyle gönderiyoruz işleri.
Efendim, ailenizle çok güzel bir iş kurmuşsunuz ve titizlikle insanların aslında burada işini kolaylaştırıyorsunuz. Üzerinden birçok yükü alıyorsunuz. Burada vermiş olduğunuz hizmetleri ve kullandığınız teknolojiyle ilgili de biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi burada kuru temizleme detaylı olarak şunu bilmek lazım. Yani kuru temizleme denince neyle yapılıyor? Sonra nasıl yapılıyor? Bu çok önemlidir. Biz bir ürüne kullandığımız ilacı mutlaka aratmaya atarız. O kaynar o ilaç. Kaynadıktan sonra ikinci tanka gelir, soğutulur. Öbür makine devam ederken o ilaç hazır olur ikinci makineye. Eğer bunu yapmadığınız takdirde, yani aynı arka arkaya makine çalıştırırsanız tamamen zehir saçarsınız insanlara. Başka bir şey yapılmaz. Şimdi kuru temizlemeyi çok iyi bilmek lazım. Hakikaten de öyledir. Misal biz gerçekten bir kullandığımız ilacı hakikaten ikinci bir makineye çalıştırmayız. Yani sistemimiz, biz böyle çalışıyoruz ve bunu hiçbir zaman dönmedik bu yolda. Bunu da yapmak zorunda çünkü hele de bayanların direkt tene temas ettiği bir perikotilen denen bir ilaç var. Kirli kullanıldığı zaman, terlediği zaman oksijen deri gözenekleri açılıyor, direkt zehir oradan alıyor. Bunu yapabilmeniz için mutlaka kaynatmalı, aratılmalı ve ondan sonra ikinci makineye devreye sokulmalıdır yani.
Yani kuru temizleme yapan aslında firmalar öncelikle insan sağlığına da özen göstermeleri gerekiyor.
Şimdi
Ticari olarak bakıldığı zaman aynı ilaç defaten kullanıldığında aslında insan sağlığına zarar veren bir durum ortaya çıkıyor.
zarar veriyor, %100 zarar veriyor. Şimdi biz bunu kim yapıyor veya da niçin yapıldığını biz bu işe girmiyoruz.
Biz bu konuda çok titiziz diyorsunuz, dikkat ediyoruz.
Biz sadece şuna deriz. Hakikaten gerçekten iki fabrikamızın ikisinde de merkezi sistem vardır. Arayın, merkezi sistem herkeste yoktur. Çünkü merkezi sistemin bir maliyeti var. İki bir enerji kaybı var. Üç bir zahmeti var. Ve bunu verdiğiniz zaman müşteri koklar. Elbiseyi aldığınız zaman mutlaka koklayın. Kir kokar, Yani çünkü arka arkaya çalıştığı zaman bir makine, o kir, herkesin kiri orada birleşir. O ilaçta birleşir. O zaman bir anlamı yok.
Evet, siz burada sadece kuru temizleme yapmıyorsunuz. Kuru temizlemeden sonra kıyafetlerin ütülenerek son kullanıcıya hazır hale gelmesini sağlıyorsunuz. Sadece kıyafet kuru temizlemesiyle de kalmıyorsunuz. Aslında etiketinde kuru temizleme ibaresi olan her şeyi temizliğini yapıyorsunuz ve hazırlıyorsunuz. Bunun içine halı da dahil.
Halı da dahil.
Hangi ürünlerle ilgili öncelikli olarak hizmet veriyorsunuz ve tercih ediliyorsunuz?
Şimdi biz tercihimiz giysi.
Hı hı.
Yani giyside biz bir defa teflon kullanmayız.
Hı hı.
Bu çıplak ütü kullanmayız. İkincisi pantolonlar ve ceketler mutlaka tersinden açılır. Sonra ceketler mankene girer. Sonra prese geçer. Sonra el üstünde 20-25 dakikada bir ceket çıkar. Hiçbir zaman pantolon kemeri yastıksız ütülenmez. Bezsiz ütülenmez. Bu da ne demek? Elbisenin, giysinin, kumaşının üzerindeki kavu gitmemek. Yani üzerinde bir kumaşın kavu vardır, onun gitmemesidir.
Evet, hiçbir şekilde parlama da olmadan.
100 defa da temizlesek bir takım elbiseyi biz, o parlaklık denilen bir şey olmaz bizde.
Evet, iki şube olarak hizmet veriyorsunuz.
İki fabrikamız var, evet.
Biri Etiler Akatlar'da, biri de Göktürk'te iki şubeniz var. Ve sizin gibi en az işine titizlikle davranan güler yüzlü ekipleriniz burada müşterinize hazırlanacak olan kıyafetleri veya diğer materyallerin temizliği, ütüsü ve bütün hepsi itinayla yapılıyor ekibiniz tarafından.
Teşekkür ederim. Mutlaka.
Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz?
Şimdi bizde 12-13 kişi varız. Emekli olanlarımız yine bizde çalışırlar. Bizde yani 15'i şu anda tamamlıyoruz. Kendi ailemizle birlikte 15 kişi çalışıyoruz. İki fabrikamızın ikisi de böyle full şekilde çalışır yani.
Yani Doğan Bey, diyorsunuz ki teknolojiye gerekli yatırım yaptım, personelime, ekibime gerekli yatırım yaptım.
Mutlaka. Mutlaka. Mutlaka.
Her şeyden önce kalite ve insan sağlığına gerekli yatırımı yaptım ve bundan ödün vermeden zaten uzun yıllardır hizmet veriyorsunuz.
Mutlaka.
Uzun yıllar daha hizmet vermeye devam edeceğiz diyorsunuz.
Şimdi 40 yılın verdiği bir tecrübe var.
Evet.
Şimdi bize yapılan, yanlış yapılanı biz kabul etmiyorsak biz başkasına yanlış yapmayı içimize sindiremeyiz. Çünkü biz önce bana kim yanlış yapıyorsa, kim yanlış bir sebze olsun, meyve olsun satıyorsa, ben de bunu eleştiriyorsam o zaman ben niçin ona eleştiri hakkını vereyim? Bizde yok, verme.
Tabii ki doğru hizmet verirsiniz.
Evet.
Çok daha tercih edilen ve çok daha uzun yıllar sektörde kalan bir firma olarak devam edeceksinizdir.
Mutlaka.
O yüzden kalite gerçekten her şeyden önemli.
Çok önemli.
Efendim, Mevsim Kuru Temizleme şu anda iki şube olarak hizmet veriyor, iki fabrika olarak hizmet veriyor. Gelecekte sizi nerelerde göreceğiz? Daha çok noktada, daha çok insana bu itinalı ve titizlikle yapılan hizmeti verebilecek misiniz?
Şimdi biz çok fabrika açarak, genişleyerek kalitemizi düşürmeyi istemiyoruz.
Hı hı.
Bir defa bu var. Biz çok az açarız. Kendi mülklerimiz var. Yani bunlar hep biz kirada İş yeri yapmıyoruz. Önce mülkünü alıyoruz, sonra iş yeri açıyoruz. Daha verimli oluyor, daha rahat oluyoruz. Şimdi bizim kafamızda birkaç proje daha var. Şimdi önce biz elemanlarımızı tamamen yetiştiriyoruz. Kesinlikle fason işçi almıyoruz. Birebir yetiştiriyoruz. Bunlar bize tam verimli olduktan sonra, evet bizim elimizde 10 tane adam yetişti, hazır hale geldi. O zaman biz bir üçüncü fabrikayı düşünüyoruz.
Evet, doğru lokasyon, doğru kadro hazırlığıyla ileride diyorsunuz ki neden olmasın daha çok noktada olacağız.
Yani bizim işimiz sadece para kazanmak değil. Hem sektörde kalabilmek, hem yaptığımız işin hakikaten arkasında durmaktır.
Evet.
Bu çok önemlidir. Yani bizde mesela bir elbise bozulsun. Biz o insanı hiç üzmeyiz. Onun yenisini buluruz, getiririz, özrümüzü dileriz, onun yenisini kendisine veririz. Bulamadığımız takdirde müşteriye şunu deriz. Siz takdirinize bırakıyoruz, kaç para derseniz biz ona öderiz deriz. Bulunmadı deriz. Yani ürünün zamanı geçmiştir, eskidir, yenisi bulunmamıştır ama onu o firmadan mutlaka temin ederiz, getiririz, onu veririz yani.
Efendim vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Mersi. Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet değerli izleyiciler.